Şehrimizin ismini alan Maraş işi işlemelerimiz Kahramanmaraş yöresinde geçmişte erkek ustalar tarafından yapılmaktaydı. Saraçhane denilen bir bölümde kapalı çarşı içerisinde yer almaktadır. E, tabii ki tarihçesine bakıldığında e, Dulkadiroğlu Beyliği dönemine dayanır. Buradan saraya giden beş tane gelin e, sayesinde e, çeyizler Türkiye geneline, dünya geneline yayılmaktadır. Kültür Bakanlığımız tarafından yapılan böyle bir projede yer almak hepimiz için onur vermektedir. Hanedanlığa ait üç tane puşidemiz tamamlanıp gönderilmiştir. dört tanesi de işlem aşamasındadır. Osmanlı hanedan puşidelerini bu yetenekli hanımlarımızla birlikte el emeği göz nuru dökerek uzun soluklu çalışmalar yaparak hep birlikte tamamlamaktayız.
Çıkış yeri Maraş olduğuna göre tabii ki en işin ehli olan ustalarımız da Maraş'ta yer almakta. Çok yavaş ilerleyen bir iş çünkü tek tek e, hani tel tel sayarak, emek verilerek, göz nuru dökülerek yapılan bir işleme tekniği. O yüzden çok yavaş ilerliyor diyebiliriz. Puşidenin normalde işleme süresi desen özelliğine ve işleme koşullarına göre e, çıtırık diyoruz biz kendi aramızda. Hani çıtırık desenler vardır, daha rahat işlenen geniş alanlı desenler vardır. Bunun özelliğine göre dört ay, sekiz kişiyle dört ay gibi bir sürede işlenebiliyor.
Maraş işini yirmi iki yıldır yapıyorum. Maraş işi sabır isteyen bir iş.
Ne hocam?
Kösem Sultan'ın Puşidesi Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü tarafından işlenmişti. Gördüğümde çok duygulanmıştım. O duyguyu anlatamam yani. Ağlayarak dedim bizim işlerimiz böyle gelecek, herkes tarafından görülecek ve Maraş'ta yapılması bizim için gurur kaynağı oldu. Çok duygulanmıştım gördüğüm an.